Wellington'daki Gelibolu Müzesi'ne geldik. Çanakkale Savaşı ile ilgili bir müze burası. Şu an Gelibolu Müzesi'ndeyiz. Burada Anzak askerleri, Yeni Zelanda ve Avustralya askerleri gördüğünüz gibi Gelibolu'ya ayak basıyorlar. 25 Nisan'da. Yeni Zelanda ve Avustralya'da da 25 Nisan'da anma günü oluyor. Burada bir tüfek görüyorsunuz. Çanakkale Savaşı'ndan kalma. Burada da o savaşta bir askerin askeri üniforması. Atatürk'ün meşhur sözü, size savaşmayı değil ölmeyi emrediyorum. Burada gördüğünüz gibi yazıyor. Burada Türk bayrağımız ve Mustafa Kemal Atatürk. Buradaki Yeni Zelanda halkı, Avustralya halkı Atatürk'e ve Türkiye'ye inanılmaz bir saygı duyuyor. Çünkü savaştan sonra Yeni Zelanda ve Avustralya halkı anlıyor ki bizim orada ne işimiz var? İngiltere uğruna, İngiltere'ye yardım etmek için gittik ve askerlerimizi kaybettik diye üzülüyorlar, pişman oluyorlar. Burada bir asker bal mumundan yapılmış yemek yerken. Ve bu müze bedava, ücretsiz. Gördüğünüz gibi çoluk çocuk herkes geliyor. Tarihleri hakkında bilgileniyorlar, öğreniyorlar. Zaten Yeni Zelanda tarihindeki en büyük savaş Çanakkale Savaşı. Burada da Çanakkale Savaşı ile ilgili çekilmiş filmlerin, dizilerin kesintileri mevcut. Çok güzel yapmışlar gerçekten, insan etkileniyor. Şu an tüylerim diken diken. Bu bal mumu heykelleri inanılmaz gerçekçi.
Türkiye'de de Çanakkale Savaşı ile ilgili çok fazla müzeye gittim. Çanakkale'ye de gittim. Yani savaşın olduğu bölgeye gidip orada savaşla ilgili tüm detayları inanılmaz hissediyorsunuz. Mustafa Kemal Atatürk'ün çoğu sözü burada duvarlarda bu şekilde. Müzeyi biraz hızlı gezdik. Çünkü oy kullanıp geldik. Biraz geç olduğu için birazdan müzeyi kapatıyorlar. O yüzden biz de biraz hızlı gezdik ama çok güzel. Tarihi bilgilerle dolu. Herkes bilgileniyor burada. Ve Atatürk'ün sözlerini içeride görmek, bayrağımızı görmek bizi duygulandırdı. Çanakkale Müzesi'nin hemen yan tarafında da Maori Müzesi var. Yeni Zelanda'nın yerlileri Maori halkı. Yani Yeni Zelanda'ya İngilizler gelmeden önce burada Maori halkı yaşıyordu. Onlarla ilgili güzel bir müze. Bakalım içeride neler var. İşte Yeni Zelanda'nın simgesi, sembolü kivi kuşu. Bu kivi kuşu uçamayan tek kuş. Kanatları yok. Genelde geceleri ortaya çıkıyor bu kivi kuşu. Bu da kivi kuşunun başka bir türü. Yine kivi ailesinden. Burada da farklı kuş türleri. Çok güzel. Ve bu müzelerin hepsi ücretsiz. Tüm halk, turistler, herkes yararlanabiliyor. Burada da dinlenme alanı var. İster müzeyi gezin, ister gezdikten sonra oturun, dinlenin, kitap okuyun. 25.500 yıl önce volkan patlamasını gösteriyor burada. İlginç. Yeni Zelanda'da çok fazla volkanik alan var.
Bakın patladı volkan. Vay, burada kocaman devasal bir dünya haritası. Tsunami nasıl geliyor onu gösteriyor bakın. Dalgayı gördünüz mü? Buraya da ev koymuşlar. Yani bu demek oluyor ki evleri buraya değil şuraya yapmamız lazım. Su bu noktaya ulaşamıyor ama burayı yerle bir ediyor. Çok güzel. İşte Yeni Zelanda'daki deprem noktaları. Şu kırmızı alanlar 9 ve üzeri, turuncu alan 7 ve 9 şiddetinde, sarı alanda 7. Yani Yeni Zelanda kocaman bir deprem bölgesi aslında. Çok tehlikeli bir ülke deprem konusunda ama bütün evler müstakil olduğu için çok büyük sıkıntılar yaşanmıyor burada. Burada da volkanik dağları gösteriyor. Burada da tsunami alanları. Mükemmel. Burada da Yeni Zelanda'nın nasıl oluştuğunu gösteriyor. Şu an o nokta, turuncu olan nokta bizim bulunduğumuz yer. Vay, kivi geldi. Hayvanların gelişini gösteriyor. Ama yine gömüldü sanki. Ülkenin kıtalardan bölünüp nasıl oluştuğunu gösteriyor. 1000 yıl önceye geçtik şimdi. Devam ediyor mu? 800 yıl önce. 700 yıl önce. Bugüne geldik. Wow. Başarılı. Evet, burası da bayağı bir keyifli, bilgilendirici bir müze. Kültürlendik. Gezdik. Şimdi yemek yeme vakti. Gelibolu yani Çanakkale Müzesi burada. Maori Müzesi de burada. İki müzeyi de gezdik ücretsiz bir şekilde. Kültürlendik, bilgilendik. Çok beğendik. Şimdi gidiyoruz. Geçen de bundan mı yediniz kanka siz?
Evet, ben bundan yedim.
Hadi bize afiyet olsun. Oyumuzu kullandık, yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Şimdi nereye gidiyoruz? Hadi gidelim.
Our Turkish friends.
Auckland gorili mekanına geldi. Gorilla. Gülümse kanka.